Ne oldu? Neye bakıyorsun? Problem mi var?
Savaş'ı arıyorum ya. Yarım saattir yok ortada.
Orada biriyle konuşuyor herhalde. Tartışıyor mu?
Aylin sen burada kal. Ben bakıp geleceğim, tamam mı? Ayrılmayın.
Çekil git başımdan. Biri görecek şimdi.
Abin kızın dibinden ayrılmıyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Nasıl avlayacağım kızı?
Bir işi beceremedin, şimdi suçu bana atma. Allah kahretsin, abim geliyor. Uza şuradan çabuk, çabuk.
Savaş. Birader baksana bir. Bir problem mi var? Camgöz.
Allah kahretsin! Ne istiyorsun benden ha? Ha? Ne istiyorsunuz?
Aylinleri çıkar buradan.
Bırak, çok tehlikeli.
Aylinleri çıkar buradan.
Allah kahretsin.
Tilki Camgöz'ü buldu. Peşinden gidiyor. Ya şifacıyı bir tek o biliyordu. Giderse şifacıyı deşifre edemeyiz ki. Ne yapacağız şimdi?
Savaş ara, çabuk gelsin buraya.
Tilki neler oluyor?
Aylin, büyük abinin adamını gördüm. Herkes al git buradan, tamam mı? Duru'yu, Burak'ı, herkes al git buradan.
Tilki dur!
Dediğimi yap!
Bu benim son şansım. Şifacıyı bulmak zorundayım. Ne var?
Büyük abi seni çağırıyor. Bir an önce buraya gel Savaş.
Hayır. Bu iş bu gece bitecek. Bitirmeden hiçbir yere gelmiyorum.
Savaş!
Bu sefer kurtulamayacak. Bu iş burada bitmedi lan. Müsaadenle abicim.
Ne yapıyorsun be?
Ödünç alıyorum arabayı.
Sene kardeşim aramdan. Sene! Yok daha neler. Gel gel. Eceline gel. İlla intihar edeceksin.
Ulan seni yakalayıp gırtlağına çökmezsen bana da tilki demesinler.
Sonunda. Alo, büyük abi. Benim bir hatam yok büyük abi. Her şeyi savaş berbat etti. Tamam abi, merak etme. Buyur buradan yak.
Hoş geldin köpek balığı.
Bıçak. Bıçak yok, Allah kahretsin.
Cam göz. Köpek balığı tilkiden korkar mı lan? Ha? Çıksana ortaya. Cam göz. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. C E. Şimdi konuş bakalım. Neyin peşindesin, ne istiyorsun benim kardeşimden?
Allah senin kardeşinin belasını.
Ağlamadan konuş lan. Tane tane. Ağlarken bir şey anlaşılmıyor. Neyin peşindesin? Anlat. Konuşmayacaksın yani. Ha? Peki. Her cevapsız sorun için başka kemiğini kıracağım lan senin.
Canın cehenneme.
Neyin peşindesin? Neyin peşindesin?
Dur! Dur!
Güzel. Tane tane anlatıyorsun koçum. Partide ne altlar karıştırıyordunuz? Neyin peşindesiniz söyle.
Şifacıyı arıyoruz.
Nasıl bulacaktınız peki? Ha, ne plan yaptınız?
Her tarafa kameralar yerleştirdik. Birisini yem olarak kullanıp şifacının müdahale etmesini bekleyecektik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.